Merhaba arkadaşlar, Tarot Dolu Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size aşıklar için rehber açılımı yapacağız. Yani bu tarotta çok sevilen, bilinen bir açılım, popüler bir açılım. Burada nasıl bir eş arıyorsunuz, özellikleri neler olacak, aranızdaki ilişkinin içeriği ne olacak? 9 temel soruyu yani cevaplayan bir açılım olacak ve sorularımızın üzerinden geçeceğim. Yani 9 kart çekeceğiz ve şu anda hayatında biri olmayan, işte eşinizden, sevdiğinizden ayrılmış olabilirsiniz ya da uzun süredir hayatınızda biri olmayabilir. Ya da mutsuz ilişkilere devam eden, bitirmek üzere olan insanlar olabilirsiniz ama başka bir kişi olsa keşke daha mutlu olsam diyen insanlar olabilirsiniz. Bu açılım onlar için. Bu 18'inde bu dolunay vardı. Çok yoğun bir enerji var üzerimde gerçekten. Bugün ayın 19'u ve yani bu enerjiyi hani yoğun, pozitif bir enerji var. Videoya dönüştürmek istedim açıkçası ve hepinizin sevebileceğini tahmin ettiğim aşıklar için rehber açılımı yapacağız şimdi. Meditasyonumu yaptım, kağıtlarımı kardım aslında ama hani tekrar bir gözünüzün önünde bir karıştırmak istiyorum. Dediğim gibi 9 tane kart seçeceğiz, 9 soru soracağız ve hayal ettiğimiz, beklediğimiz, ihtiyacımız olan eşin yani şöyle bir özetini bir çıkarmış olacağız bu açılımda. Evet, şöyle yapalım birazcık da. Kağıtların yerleşimi birazcık değişik. Üçe bölelim hemen sol elimizle. Ben size şimdi onları tekrarlayacağım. Yani nasıl yerleştireceğimizi. Şöyle, şimdi birinci ortaya koyuyoruz ve alta koyuyoruz. Birinci sorumuzun cevabı bu 2 olsun. Şöyle. Yani sizde de oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Aranızda vardır mutlaka tarot bakan. Ben çok fazla karıştırıyorum. Karıştırıyorum, koyuyorum. Sonra tekrar elime alıp karıştırıyorum. İçimden bir ses yeterli olmadığını söylüyor. Bir noktada duruyorum. Ya böyle enerjiye bağlı tabii ki. Şimdi şöyle de koyalım. Tekrarlıyorum. 1 en altta, 2 hemen üstünde, 3. sorunun cevabı solda, 4 sağda, 5 sağda, 6 solda, 7 sağda, 8 ortada, 9. sorunun cevabı sonda. Sorularımızın üstünden hemen bir hızlıca geçeyim. Nasıl bir eş arıyorum? Birinci. Bu kişi sevgi dolu, koruyucu ve destekleyici olacak mı? İkinci. 3. Aramızda iletişim sorunu olacak mı? 4. Bu kişi çalışıyor mu ya da belli bir kariyeri var mı? Beşinci soru, aramızdaki çekim cinsel mi, duygusal mı, tensel mi? 6. Ciddi bir ilişkiye sahip olmak için yeteri kadar olgun muyuz?
Bu önemli bir soru. 7. Dini inançlarımız birbiriyle uyumlu olacak mı? 8. Ne tür mali zorluklar olabilir? 9. ve en önemli soru, bu kişiyi yaşamıma katmak için ne yapabilirim? Açmaya başlayalım hemen. Uzatmayalım da çok videoyu. Kağıtları da şöyle karıştırmayalım da. Nasıl bir eş arıyorum? Harika. Majör bir kart. Güç kartı geldi arkadaşlar. Çok kritik bir soruya çok güzel bir cevap geldi. Yani büyük arkana kartlarından. Güçlü bir ilişki arıyorsunuz. <laughs> Yani elbette ki şöyle, daha doğrusu nasıl bir eş arıyorumun cevabı bu. Güçlü bir insan arıyorsunuz. Bakın burada aslanı ehlileştiriyor. İlahi güçlerden de destek alıyor. Müthiş dengede, çok güçlü, çok uyumlu bir karakter, bir figür var. Çok güçlü bir insan arıyorsunuz. İlişkinizin, yani hayatınıza girecek yeni kişinin ve eşiniz olmasını istediğiniz kişinin çok güçlü bir insan. Sorumluluk sahipleri, sorumluluk sahibi, ayakları yere basan, ilişkinin bütün sorumluluğunu alabilecek, zaman zaman sizin de sorumluluğunuzu alabilecek, ilişkiyi sırtlanıp götürebilecek çok güçlü, ne istediğini bilen bir karakter istiyorsunuz. Böyle bir eş istiyorsunuz. Daha önceki ilişkilerinizde yeterince güçlü olmadığını düşündüğünüz, sorumluluklardan kaçan ya da zayıflık gösteren insanlarla beraber olmuş olabilirsiniz. Bunun eksikliğini yaşamış olabilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir kişi istiyorsunuz ama bu kart tabii ki majör bir kart, çok güzel bir kart tabii ki ama yani bu soruya gelebilecek en güzel kartlardan biri çıktı size. Ama tabii şöyle bir handikap da olabilir derinine indiğinde. Bu kadar güçlü karakterler, kadın olsun erkek olsun, yani şu anda videoyu izleyenler dişi ya da eril olabilir, fark etmez. Bu kadar güçlü karakterler ilişkiyi belli noktalarda domine eder arkadaşlar. Yani birazcık o gücüyle sizi birazcık bastırma ve domine etme, yani sürekli lider olma içgüdüleri de olabilir. Böyle bir risk de taşıyor. Ama güçlü karakterler, güçlü insanlar elbette ki ilişkilerde ilişkileri iyi iyi götüren, yani sorumluluk alan insanlardır. O yüzden harika bir karttı. Bu kişi sevgi dolu, koruyucu ve destekleyici olacak mı? İkinci sorumuzun cevabı ne çıktı? Değnek altılısı. Bakın, evet, harika. Olumlu bir cevap. Evet dedi size kart. Yani bu kişi sevgi dolu, koruyucu, destekleyici. Bakın zafer. Savaştan dönüyor. Bakın değnekleri elinde, atı matı etrafta destekçileri. Bu kişi koruyucu, destekleyici olacak. Ve yani bu da güçlü. Yani bu da bu güç kartıyla da hani eşleşiyor. Zafer. Bakın zaferle dönmüş savaştan. Evet, koruyucu, güçlü, destekleyici bir kişi olacak. Sorunuzun cevabı evet. 3 neredeydi? Sağdaydı. Soldaydı, pardon, soldaydı, buradaydı. Aramızda iletişim sorunu olacak mı?
Evet, para dörtlüsü geldi. <laughs> Enteresan bir kart geldi. Şimdi şöyle, yani tabii daha çok hani tılsım kartları hani maddi somut varlıkları işaret eder. Belli bir zenginlik, belli bir bereket içinde olan bir kişi çıktı burada. Ama bakın nasıl sarılmış paraya, böyle bir yapışmış, vermiyor da böyle. Yani şöyle, aramızda iletişim sorunu olacak mıydı sorumuz? Evet, olma ihtimali var. Yani bu kart onu söylüyor. Diyor ki bu kişi maddi manevi birçok güzel özelliğe sahip kişi olabilir. Soruya uyarlayalım. Manevi şeylerden bahsedelim. İletişim anlamında zaman zaman size sıkıntı yaşatma olasılığı var. Çünkü bakın biraz bencil, kendine yontan, biraz paylaşıma açık olmayan bir tarafı var. Bakın zaman zaman ilişkide sıkıntı yaratma ihtimali var bu kişinin. Çok büyük, çok önemli bir sorun değil belki ama hani sizi öyle ilgiye, sevgiye de sözleriyle, cümleleriyle çok fazla boğmadığı anlar, günler, dönemlerde olacak belli ki. Çünkü birazcık bencil, maddesel değerlere, paraya, ya finansal vesaire birazcık düşkün olma ihtimali var. Paylaşımda biraz sıkıntı çeken ve birazcık kendine hani yontma ihtimali olabilir bu kişinin. Dolayısıyla iletişim sorunları yaşama olasılığımız var ama dediğim gibi çok da önemli, çok da büyük şeyler değil. Dördüncü soruya gelelim. Bu kişi çalışıyor mu? Kariyeri var mı? Evet, çok harika bir kart. Para sekizlisi çıktı arkadaşlar. Şimdi bu kişi çalışıyor. Bakın zanaatkar gibi, hatta bizzat para üretiyor. Bakın böyle emekçi ruhlu, zanaatkar, belli bir maddi bir birikimi de var. Daha fazlası için çalışıyor. Uzun vadede çok daha fazla para getirebilecek bir iş var, yatırımı var ona uygun olarak. Uzun süredir bu sektörde olabilir, bir dönemdir olabilir. Neticede çok çalışkan, emekçi ruhlu, belli, güzel bir işi, bir mesleği olan ve bunu seven, sahiplenen ve emek veren bir karakter. Evet, mesleği var, çalışıyor, kariyeri de var. Evet, yani belki çok zengin değil. Hani tabii zenginlik de görece yani, hani herkese göre değişir ama para içinde yüzen çok zengin biri olmasa bile kendine yetecek, rahat yaşayacak bir geliri var ve bunun devamı için çalışıyor. Yani çalışkan ve emekçi ruhlu bir kişi. O yüzden çok güzel bir kart dedim zaten. Evet, şimdi 5. soruda kaldık. 5. soru neydi? Aramızdaki çekim tensel mi, cinsel mi, zihinsel mi? 5 neredeydi? Sağdaydı, buradaydı. Keşke hepsi birden olsa derken tam Büyücü kartı çıktı. Majör bir kart. Benim büyük arkana kartlarında en sevdiğim kartlardan biri bu da. Hatta en sevdiğim de yani denebilir. Büyücü adı üstünde bakın. Yani değneği var, kupası var, tılsımı var, kılıcı var. Bütün maddi manevi, bütün güzel özelliklere, değerlere sahip. İstediğine dönüştürebilen, düşündüğünü, hayal ettiğini gerçekleştirebilen çok güçlü, çok gerçekten harika bir kart. Yani hani diyordum ya, hepsi birden olsan aranızdaki çekim tensel, zihinsel, cinsel hepsini birlikte size yaşatabilecek, doya doya hepsini size verebilecek bir ilişki olacak. Böyle bir eş olacak bu kişi. İlişkide böyle hissedeceksiniz. Çok güzel bir kart çıktı. Çok kritik bir soruya çok önemli bir kartla yani cevap verdi. Hepsi birden olacak. Her türlü yani çekimi doya doya yaşayacağınız, hissedeceğiniz bir eş olacak dedi. Şimdi 6. sorumuz neydi? Biz ciddi bir ilişkiye sahip olmak için yeteri kadar olgun muyuz? Bu da çok önemli bir <laughs> soru bence. Çok kritik bir soru. Çünkü olgunluk göreceli, o da göreceli. Yani herkes kendini olgun sanır. Hepimizin farklı olgunlukları var. Daha önceki ilişkilerden veya işte ne bileyim hayat tecrübelerimizden, yani yaşadığımız şeylerden getirdiğimiz, kazandığımız çok farklı tecrübelerimiz var. Ama olgunluk başka bir şey oluyor arkadaşlar. Yani ciddi bir ilişkiyi eş yani açılım, bakın eş açılımı, evlilik. Bunu kaldırabilecek olgunluk, bu sorumluluğu kaldırabilecek olgunluk hem bir kadın için hem bir erkek için gerçekten çok zor. Yani zamanla gelen, oturan bir şey olduğunu düşünüyorum dedik ve evet, ilginç bir kart. Kupa yedilisi çıktı arkadaşlar. Şimdi bu kart şunu anlatıyor. Bakın adamın biri dönmüş gölgede. Böyle sisli puslu bulutlar içerisinde işte kupalar, hazlar, zevkler, fikirler, ihtimaller arasında bakıyor hepsine. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem, bir kararsızlık var, bir hayal var. Böyle birazcık manipülasyona açık, kandırılmaya, aldatılmaya açık bir kart bu. Yani yeteri kadar olgun muyuz bizler? Yani bu açılımı dinleyen insanlar ciddi bir ilişki ve evlilik olgunluğunu karşılayabilecek kadar, kaldırabilecek kadar olgun muyuz dedik. Bakın ne kadar kritik bir kart geldi ona. Hayır değilsin diyor. Şu an için değilsin diyor. Biraz daha zamana ihtiyacım var diyor. Çünkü diyor biraz seçim yapmakta oyalanıyorsunuz. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem derken isli puslu birazcık insanları olduğu gibi değil, size gösterdikleri gibi algılama eğiliminiz olabilir. Fazla duygusal, fazla hayalperest davranmış olabilirsiniz, davranıyor olabilirsiniz.
Bazı seçimler arasında fazla vakit kaybediyor olabilirsiniz. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem, hayatım şöyle mi olsa, böyle mi, böyle biri mi girse gibi. Yani biraz fazla oyalanan, biraz hayalperest, biraz aldanmaya, manipülasyona açık. Biraz da böyle hani istipuslu, hani kafa karışıklığına da açık. Dolayısıyla yeterince olgun şu an için değiliz. Biraz daha zamana ihtiyacınız var. Daha gerçekçi, ayakları yere basan, daha net görüş şu olan bir kişi olmanız gerekiyor. Böyle oyalanmayan, yani insanları size gösterdikleri gibi değil, gerçekte oldukları gibi görebilecek o gözlem kabiliyetine, o hayat tecrübesine sahip olmanız gerekiyor diyor bu kart. Daha pişmediniz, az kaldı diyor yani <laughs> sonuç olarak. <laughs> Evet, 7. soru. Dini inançlarımız birbiriyle uyumlu olacak mı? 7 neredeydi? Sağdaydı. Hemen açalım. Hayır, olmayacak. Ama bakın şimdi bu kart şöyle yani kılıç sekizlisi geldi arkadaşlar. Buradaki kadın ne yapmış? Eli kolu gözü bağlı falan böyle, ayakları da böyle bataklıkta gibi hareket edemiyor değil mi? Hani bakın hiçbir şey göremiyor, hareket edemiyor, sağa sola git. Elim kolum bağlı diyor. Etrafında bir sürü kılıçlar, güç sahip olduğu bir şeyler var ama hiçbirini kullanamıyor. Bu karttaki olumsuzluk bu gibi gözüküyor ama olumlu yanı şudur bu kartın arkadaşlar. Bu geçici bir dönem. Bu şu an için böyle düşünüyor ve böyle hissediyor. Bu geçecek. Etrafında sahip olduğu bazı şeyler var. Bakın arkada bir kule mule de var. Yani şu an için böyle hissediyor. Geçici dönemlere işaret eden bir karttır. O yüzden moralinizi bozmayın. Neydi soru? Dini inançlarımız birbiriyle uyumlu olacak mı? Eşinizle ilişkiniz esnasında zaman zaman anlaşmazlığa düştüğünüz, birbirinizi yanlış anladığınız anlar olacak. Dini inançlarınız birebir birbiriyle örtüşmeyecek. İnanç farklılıkları yaşadığınız geçici dönemler olacak. Yani aynı konu hakkında, aynı şey hakkında aynı şeyleri düşünmediğiniz dönemler olacak. Dini inançlarınızın, ailevi, kültürel değerlerinizin birebir örtüştüğünü söylemiyor bu kart. Zaman zaman bunun uyumsuzluklarını yaşayacaksınız diyor. Ama bu iletişime ve anlaşmaya engel değil. Zaman zaman bunu yaşasanız da dini açıdan, yani din tek başına da değildir. Onun mutlaka ailevi kökende bir şeyi vardır. Yani mutlaka bir altyapısı. Farklı olacağınız kesin. Zaman zaman anlaşmazlıklara düşeceğiniz kesin. Ama bunu aşacağınız da kesin. Bu kart bunu söylüyor. 8. Ne tür mali zorluklar olabilir? Ortadaki kartımızı da açalım. Evet, bu. Değnek beşlisi geldi. Şimdi burada bu böyle bir savaş, harala gürele gibi gözüküyor ama burası aslında bir mücadele, bir rekabet ortamı arkadaşlar. Burada hiç kimse kimseyi öldürmüyor. Yani burada Eşinizle birlikte, hayatınıza girecek insanla birlikte bu kendiyle aynı güce, aynı eşit derecede güce sahip insanlarla rekabet halinde kendini ispatlamaya çalışan, kendini sözsel, duygusal olabilir. Eşiniz aile ortamında, iş ortamında böyle yaşıyor, böyle hissediyor olabilir. Sizde de aynı şeyler olabilir. Bir rekabet, bir koşturmaca, bir kendinizi ispatlama çabası içinde olacağınız bir iş hayatınız olacak. İkinizin de ya da eşinizin. Soru neydi? Ne tür mali zorluklar olacak? Bu ikinizi de içeren bir soru. Yani zaman zaman zorlanacağınız, rakiplerinizin olacağı, sizle eşit güçte. Her ikinizin sektörü de böyle sektörler olabilir ya da eşiniz de böyle bir durum olabilir. Yani kolay para kazanılmıyor. Biraz zorlanarak, biraz mücadeleyle ve rakiplerle böyle gerek iletişim anlamında gerek yani finansal anlamda kendini sürekli ispat etmesi gereken biraz zor sektörler olabilir. Zaten o emekçi ruhlu bir insandı, çalışan, üreten bir insandı. O zorlanmayacak, sizler de zorlanmazsınız inşallah. Son soru, kritik soru. Bu kişiyi yaşamıma katmak için ne yapabilirim dedim ve evet. <laughs> Majör kart çıktı. Açılımda 3 tane majör kart var. Asılan adam. Ya bence açıkçası en kritik sorularda majör kartlar yani çıktı. Cinsel mi, tensel mi, zihinsel mi, büyücü çıktı uyumda. Nasıl bir kişi arıyorum? En önemli birinci soruydu. Güçlü bir kişi dedi. Peki bu kişiyi yaşamıma katmak için ne yapabilirim? 9. soru. Yine çok önemli bir soruydu. Dedi ki bunu yapacaksın. Diyor ki dur, hareket etme, düşün. Düşün. Durağan bir enerjisi var bu kartın. Düşün, bakın kafasının etrafında ışıklar var bu kişinin. Zaman zaman hayat içinde koşturmacadayken aklımıza gelmeyen bir sürü şey böyle medite olduğumuz, durduğumuz, hareket etmediğimiz, iç sesimizi dinlediğimiz dönemlerde aklımıza üşüşür o güzel fikirler, ne istediğimiz, ne yapmaya çalıştığımız. Diyor ki perspektifini değiştir, tam tersinden bak, hayatındaki bazı şeyleri çıkar. Memnun olmadın, mutsuz oldun, memnun olabileceğin, istediğin şeyleri enerji anlamında hayatına sokmaya çalış. Hayatını değiştirmeyi düşün. Mutsuz olduğun şeylerden uzak durup istediğin şeyleri hayatına sokmaya hazır ol. Birazcık böyle bir nekahat yani dönemi gibi bir dur. Bunun zamanı yok. Belli bir dönem durman gerekiyor diyor sana. Düşün, iç sesini dinle, odaklan. Mutlaka perspektifini değiştir ve mutlaka yeni başlangıçlara hazır ol. Bazı şeyleri de bitir diyor. Bu kart açıkçası kısaca bunu söylüyor. Yani Aslında bakın ne kadar açılımda ne kadar şey, hani demişti ya şu soruda bize, siz yeteri kadar olgun musunuz böyle ciddi bir ilişki için, eş için demişti. Tam değiliz, biraz kandırılmaya, biraz aldatılmaya elverişli, duygusal, hayalperest bir yanımız vardı. Biraz daha pişmemiz gerekiyordu ya, bakın ne kadar ilişkili çıktı. Tam hazır değilsin. Peki diyorsunuz ki son soruda yaşamıma katmak için ne yapmalıyım? Ne zaman hazır olacağım? Bunu yaptıktan sonra diyor. Açılım çok acayip hoşuma gitti. Yani genel olarak çok pozitif bir açılım. Mutsuzluk verecek hiçbir şey yok. Umarım hepiniz hayalinizdeki, istediğiniz, beklediğiniz ilişkiye sahip olursunuz. Çok mutlu olursunuz. Dilekleriniz, dualarınız inşallah kabul olur. Harika bir açılımdı. Yani genel olarak beklediğiniz o kişinin nasıl olduğunun, aradığınız eşin fotoğrafını çeken bir açılımdı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.